Bir şey ayarlamayı... Ha, tamam tamam yok bir şey. Arkadaşlar hiçbir şey duymadınız, tamam mı? Duyduysanız öyle olsun.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bingo oynuyoruz.
Çok şaşırdınız biliyorum.
Yani e, tombala oynamayı bili- bildiğinizi varsayarak şurada iki satır veya sütun ya da çapraz tamamlayan, çapraz yok.
Tamam. Ay.
İki satır ya da sütun ka- tamamlayan kadar. Burada da eşyalar var arkadaşlar.
Dur. Ne diyor burada?
Vurma oğlum, P V P kapalı. Kapalı değil de.
<laughs>
Oldu.
Kapalı varsa.
Emre bak. Şu an eşyalardan birinde tatlı orman meyvesi var, tamam mı?
Ee,
Ve o tatlı orman meyvesi aksolotların olduğu yerde çıkıyor. Ve benim ona bulmaya gideceğim.
Ben bankamda nasıl ya?
yo tatlı orman meyvesi yok.
Var.
Bende şey var oğlum. Domuz eti. Et.
Öyle lan öyle.
Domuz eti bende de var bak. Sol alta bak, sol alta.
Oğlum o tatlı orman meyvesi mi mal?
Ama Kerem dur koyma koyma.
Evet.
Dur
Oğlum o ne
O tatlı
dur.
sanıyorsun?
orman meyvesi değil.
Portakal mı o?
Bak buraya burası da açılmış. Şimdi buraya bakalım.
<laughs> O, o şey.
Ne o Emre? Ha, o tatlı orman meyvesi değil şey.
Ben de diyorum.
Ne maden aksolotun olduğu yerde çıkan şey işte.
Ne diyor bu mal diyorum ben de. Meriç.
Dur dur. Ne yaptın ki?
Meriç konuş. Konuş Meriç.
Aa.
Efendim.
Emo'yu duyuyor seni değil.
Konuş.
Ben ne konuşayım?
Lan bir şey söyle en azından.
Lan e- en azından Emo'yu duymayalım.
Ha ne oldu, ben taş devrini yaptım.
Ya ben boş boş senden uzaklaşmak için ka- kaçtım.
Neyse gel şunu açalım bankayı.
Oha Emre ne yapıyorsun?
Çok kolay.
Sakin, lan sakin.
<laughs> Bunu Grox izleyenler anladı.
Ayo chill. Ben de yaptım lan.
Aslında Grox değil.
Var mı? Şey, Ayo chill. Onun İngilizcesi baya güzel bu arada böyle. Ayo chill.
Oo, Dotik.
Dotik babam yakıyor.
Babam babam.
Aa.
O aşırı kasıyor ya.
İşte benim Dotik babam be. Benim hiç kasmıyor.
Ha, e, biz gitmeden önce orada ne olduğunu görmek için.
Emo'ya söyler misin? Koca kelimesini kapat.
Bak bu da vardı.
Ama Emir diyor ki o kocası birisi kafası.
Bunu buldum ben.
Arkadaşlar kim kazanır?
Aa Emre biz pusulayı test etmedik.
Ne?
Aa.
Nasıl çalışıyor pusula?
Böyle.
Ee, şey.
Boş ver ya.
Ha Kerem bir tane tuşa basacağım. Bir tane tuşa bas.
Ya Emre merdiveni tahtayla yapmaya çalıştım.
Eğilme tuşuna bas. Koşma tuşuna bas.
İngilizcesi İngilizce bilenler.
Oğlum toprak varmış.
Evet oğlum. Bilmiyor muydun? Ya ben sadece merdiven ve toprak tamamladım.
Bilmiyordum.
Çabuk ta- kasılmam gerekiyor benim. Evet, merdiven emelci geliyor mu bu şey?
Ben basılı tutunca.
Geliyor geliyor.
Çalışmalarımda hiç beceremedim ama olsun.
Sen tuşa basman lazım.
Lan inek etim vardı, ben yemek kasarken gördüm. Aha domuz eti de var. E, yüksekten atlayacağım.
Ne oldu lan?
Senin ölmen lazım herhalde ya.
Lan ocak yapma varmış.
Oğlum Emre senin ayarladığın kolaylığı at.
Kerem bütün tuşlara bas.
Oha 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 oha. Tamam konuşmuyorum da. Yağmalıyım öyle konuşurum. Neye geldiğine karşı.
Oo ben duman fırını yapmayı bilmiyorum. <laughs>
C'ye indirmedin mi Melisa?
Ha doğru.
Bas ya.
İyi indirim.
Yaz duman fırını oraya. Ayo chill bro what the...
Ya şunu söyleyip durma mal.
Ama çok iyi.
Dur ben seni canavarların olduğu yere iteyim böyle.
Emre birazdan chat'e bak.
Hayır. İnşallah düşündüğüm değildir. Düşündüğümse seni avlamaya geliyor.
Yok düşündüğün şey değil. Madendeyim.
Lan bu beni daha da çok heyecan... E, e,
Kerem çok zor ya.
zor şeyler var ya.
Fazlasıyla yani.
Oğlum domuz eti zannettim. Emir ağla Emir ağla diyecektim.
Domuz etini ben yaptım. Aha.
Öyle bir maden buldum ki.
Sen maden değil miydin yalancı?
Oğlum siz fazlasıyla geri.
Şey.
Oğlum ben ikinci şeyi al.
Ya bir tane tuşa basınca oluyor.
Merdiven clutch yapamadım. Ay açıyor.
Aha aha aha.
Ha, çok eğlenceli lan söylemek. İnternete kaybedemeyiz.
Emo'ya söylesene mal mal kendisi bağırıp sana suç atmasın.
Aynen bu arada bağırıp duruyor.
Harbi oğlum sen bağırınca bir şey yok.
Lan taşı kırdım, taş yeniden oldu.
Abi bir bir alıp alıp dinleme ya.
Öyle.
Oha.
Teklemere scored one line. Bro.
Sunucu mu laglı ben mi öyle düşünüyorum?
Yani tuşa basın.
Meşe düğme ne ala?
Sunucu biraz laglı Emre.
Envanterden atmayınız.
Ne yapacaksın ince cam acaba?
Sana ne la? Yok ki. Oh oh.
Var. O kayrak taşı şey nasıl yapılıyor? Mesela kayrak
Ben bayağı iyiyim.
Ben bir satırı bitireceğim iş.
Ben de bayağı iyiyim oğlum. Bitirmeme iki, iki item kaldı benim.
Ne?
Oha Kerem, ben bir yerde yürüyorum şu an.
Şimdi birazdan bir item kalacak. Çatıya bakarsanız görürsünüz. Tek demire pronuz diye demediniz mi oğlum siz? Lan pişmişmiş bu.
Emir, maden fırını nasıl yapılıyor?
Beş demirle yapılıyor diye biliyorum.
Ben biliyorum.
Söylesene Meriç.
Beş, beş demir, üç düz taş, bir tane fırınla yapın.
Emre biraz lag var sanki. Zombiler uçuyor uçuyor geliyor.
<laughs> Ne?
Lan
Ya cilalı kayrak taşıymış ya. O ne ki?
O ne ki?
Ya ne?
ciddi misin aga?
Kerem sen çık or- çağır, ben gelirse vuracağım böyle.
Altıma düştüm.
Benim oyun biraz fazla laglı olduğu için
Belli. Oha oğlum, bu yapması en zor itemlerden biriymiş ya gerçekten.
ben bir satır bitireceğim iş. O sırada tavuk arayayım.
Tam benim bir itemi daha yapmama çok az kaldı.
Tavuk yok lan.
Kaç demir lazımdı o şey için?
Beş herhalde. Ama yine de bak sen internetten bak.
Neyse.
Bana güvenme.
Emi
Tamam, benim şu an bir item kaldı.
Aga ciddi ciddi hiç demir bulamadım.
Emre o kadar kolay seçmiş ki.
Kaç tane var?
De- demire gerek yok ki Meriç.
Demek bende de on sekiz var.
Boş ver, siz takım çek yaptınız bile.
Gel bunu öldürürsek para kazanırız.
Lan benim tek demir eşyam kazma. Onu da golem keserim. Şimdi sadece Last Chase bulmam lazım.
Ha orası neresi Kerem? Aa.
Hayır.
Alo.
Şimdi benim
Ne?
Meriç, baksana bir maden fırını nasıl yapılıyor?
benim bir satırım tamamlandı. Demir lazım.
Kolay modda ölemem ya.
Meriç, maden fırını
O kadar da noob değilimdir.
Maden fırını oğlum üç bir ka- kask yapar gibi demirleri sı- koyuyorsun.
bakabilirsin.
Ortasına ma- şey fırın koyuyorsun. Altına da düz taş diziyorsun.
Kerem ben canavarı şeye yolladım.
Üç tane.
Yok rota dışına.
Benim bir satır tam. Tamam değilmiş.
Teknomi lidermiş biliyor musun?
Aga envanterde kalması gerekiyor benim.
Tamam. Sadece bak benim bir şeye ihtiyacım var. Bir şansa ihtiyacım var. Bak şansla onu da yaparım.
Merhaba. Hadi ya piş seni mi bekleyeceğim?
Ya nasıl çıkacağım ben buradan ya?
Kerem bir de bunu herkese açık girelim mi? Herkese açık girelim mi?
Uyuyacak mıyız yoksa
Evet, her çık lobiden herkese açık girelim.
Oha lan Meriç. Aferin lan sana.
benim bir satır tam.
Emre ne yapıyor bilmiyorum ama bir planları var olması lazım.
İkinci satır yapmam biraz zor.
Hiç konuşmuyor. Emre konuş.
Alo.
Sağ ol ya.
Emre konuşmayınca planları var. Ben konuşmayınca pingi var. <laughs> Ya
Kim bitirdi oğlum? Ben mi?
Sen?
Aa, iki satır yapıyorduk. Ben üç satır yapmaya çalışıyordum.
Emre.
Hadi.
Bir benimkine baksana.
Emre abi.
zaman aşı, aşımı ne alaka Emre? Açsana şunu.
Aa, Emir'in de çok az kalmış.
Kerem benim Süpermen'i açmama az kaldı.